Tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Ananı.
Or will you fucking fight back?
Of.
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not.
Merhaba gençler, bugün sizlerle P U B G Mobile'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Go next diyoruz. Abi saçım bayağı saçım şeydir ya, böyle inek yaladı derler ya, vallahi onun gibi şu anda. Salla ya, umursa-, umursayamıyorum şu anda, umursamak istemiyorum. Abi ben TikTok'tan e, bir abla buldum diyeyim. Bir birisini buldum. Bugün onunla birlikte güzel bir V S atacağız. E, inşallah güzel bir e, ne diyorum ben ya şu an. Bugün onunla birlikte güzel bir V S atacağız. Buradan da videoyu izliyorsa eline koluna sağlık. Güzel yenmişimdir.
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?
Ah be. Olmadı. Arkadaşlar hayatta şu iki şeyden eminim. Birincisi bu V S'yi kazanacağımdan. İkincisi YouTube'da başarılı olacağımdan.
Tamam abim, cansın abim.
Ah, abi nasıl oynuyorsun ya?
<laughs> Daha üç H S yiyeceğim, bekle.
Ne oldu be? Ya canım bir lan.
<laughs>
Git alırsın. M dört.
Ananı.
M dört.
Agam birazcık oynaması için şey verelim. Çünkü çok base'e darladık birazcık.
Bu benim kötü oynamış halim bu arada. Eğimim benim çöktü maalesef. yirmi iki sekiz yapayım mı? Söver. Kesinlikle söver. O yüzden yapacağım. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir saniye, bir full ciddiyet vereyim mi? Sonradan bir idrak ettim nerede olduğunu. İlk başta şu sağ tarafta sandım biraz daha.
Orada bak ben gördüm. Buradan.
Şimdi pişlik modunu açıp bayağı bir hardcore oynayayım mı? Abi yirmi iki sekiz olması lazım. Agam göt kadar canla kaçmak diye buna derler büyük ihtimalle. Ben nasıl o kadar fazla vurdum? Sırf var ya M S'ten aldım. Silah değiştirir vurdum. Neyse abi üç H S falan atalım mı? Birazcık şaşırtmak istiyorum.
Of.
<laughs> Of dedi orada kesin bir terledi bak şu anda, biliyorum. Ananı avradını. Bak dur bak, anlaşabiliriz konuşarak. Ayıp değil mi? Niye vuruyorsun? Ayıp değil mi? Niye vuruyorsun? Bir yumruğun var mı? Başaramadık abi.
Kaç? Bir tane sayı verebilirim en fazla. yedi kişi sayı. Onun beni öldürdüğü kadar sayı almam lazım.
Hı.
Çık. Çıktığın anda alırım kafayı.
Adam modemi.
Olacak. Bak bekle, kaç sayı? beş sayı mı? Ay, yaparım. Info ver, kendimi keseceğim. Allah. Pardon pardon, bir dakika.
Sen tabletten mi oynuyorsun?
Efendim. Yok, telefondan.
Tabletten mi oynuyorsun?
Note sekiz Pro.
He ondan arası. Benimkine seninkine. Neyse başladı.
<laughs> Tamam tamam. Agam o vurduğumu... What? O vurduğumu saymak istemiyorum ben.
Benim telefon kötü ya.
Bir şey olmaz ya, çok da bir şey yapmaz. Zaten ciddi V S değil. Zevkine birazcık.
Benim de oynayamıyorum. Samet geldi.
Zevkine dedikten sonra benim oynayış şeklim.
Al Samet geldi. Gel gel tamam hadi aldım. Çık.
Abicim yapıyorum. Hazır mıyız? Ve skorumuz yirmi iki sekiz. Bu kadar. Ama devam edeceğim abi, ayıp olmasın.
Aldım.
Hadi bir tane de şey vurmuştuk. Şu an yirmi iki sekiz sayalım. Bir tane de silahını çekmiyordu ya.
Şu an var ya elim hayvan gibi sıcak. Abi ben mikrofonu kapalı sandım. Oğlum o kadar lafı... Allah kahretsin. Ben o kadar lafı... Çıktım lan.
Dur geldim geldim bekle. Beni yazdım getir.
He tamam. Tamamdır. Ulan ben o kadar şeyi videoyu kapalı zannettim. Kıza direkt yani yirmi iki sekiz atıyorum.
Daha
Ağla, ağla deseydim daha az ayıp olurdu.
Aklımı karıştırdın. Yemin ederim aklım Allah Allah oldu.
<laughs> Ben aslında burada yokum.
Görmüyorum ki ben.
Ben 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 burada yokum.
Vallahi görmüyorum.
Ben burada değilim. Ben burada yokum.
Görmüyorum. Nereye çıkacağım? Dur ne yapayım?
Abi oğlum ben salak mıyım diyor. Quit attı. Tamam bekle. Ben de çıkayım. Abicim eline koluna sağlık diyorum. Saçım yine bok gibi, çok daha salla. Eline koluna sağlık.
Sen de.
Kanki ses geliyor mu?
Cengo da gitti ya.
Geliyor geliyor.
Mol Cengo.
Bir elle benimle atar mısın?
Tamam atalım, şey odam var kuruyorum. Şu arkadaşlık isteği attım, onu kabul et.
Rabia izleyiciye çek.
Tamam.
Ne ben çıkacağım.
Agam kafayı çıkarttırtmam. Tamam bu ben yenerim gibi bunu inşallah. Son dakika, dakika golü atmazsa.
Ah be. Bak üç bir otuz bir. Tamam bekle. Orada S vurmam lazımdı. Abi genelde rushlayan niye benim şu anda? Ben onu fark ettim. Birazcık benim onu açma çekmem lazım. Ya benim hassasiyetlerimde mi bir bokluk var? Bir saniye. Jiroskop. Abicim yok mu buna da yirmi iki sekiz falan? Yo yo çıkmaz. Abi hiç soldan oynamıyor, onu fark ettim. Full sağ kendi açısından oynuyor. Neyse tamam, sorun yok. Ben de öyle oynayayım. Kanki ben sence orada durur muyum yani bir kere ateş ettikten sonra? Niye böyle bir mallık yaptım ki ben de bilmiyorum valla. Gereksiz bir yani yere eğildim. Yattım.
Abi zıpladığında eğimi oraya çevirecektim, çeviremedim ve bir saniye. Hassasiyet, jiroskop. Tamam, şu an daha iyi. Eğim yakalamak için o daha iyi geliyordu aslında ama yok, hiçbir şekilde yani şey yapmıyor. P U B G Mobile'in bildiğiniz üzere direktmen hassasiyeti düşük abi. dört yüze dahi alsam. Agam bir saniye. Bayağı bir canım azaldı ve yeleğimin falan da canı azaldı. Abi benim joystick'imi geçemezsin ya. Vallahi geçemem bak, uğraşma. Yumruk mu? Bak ama şimdi işler ama birazcık ciddileşiyor. Yapmayalım lütfen. Abi tek attı lan. Vallahi şaka maka tek attı.
Hani şurada niye eğimimin e, olduğu yere çıktı ben onu anlamadım. Abi hazır ateş ettiğim yere çıktı. O birazcık saçma geldi. Lan abi bak orada ışınlanmasaydı. Bak tamam mı? <laughs> Orada ışınlanmasaydı alırdım. Yapma. Abi koşamıyorum. Al. İnternete bak, oynayışıma bak abi. Anladın mı? Sonra diyorlar bana işte M S'in iyi falan. Bok iyi. Ama benim bütün oyun şeyim bozuldu ki ya şu anda. Neyse bir buçuk dakika var Arda. Sadece bir buçuk dakika boyunca dönsem bile kazanırsın. Ananı yani o kadar vurdum, sen nasıl? Abi bekle. Bak işler ciddiye bindi. Götüm tutuştu birazcık açıkçası. Çok iyi yedim. Tamam. Tamam. Yendim yendim, hiç sıkıntı yok. on üçe zaten on saniye kaldı. Gel hani şey yapalım. Kapışalım.
Tam rushlıyordum. Olsun, canın sağ olsun, yine de güzeldi. Eline koluna sağlık. İnternetim gitmeseydi daha iyi olabilirdi. Ee, Joker gel bakalım. Eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
Senin de. Ee, şöyle.
Kaç F P S?
Ben altmış F P S'im. Redmi Note sekiz Pro'dan oynuyorum.
Hmm.
Şey, şimdi normalde aslında ben YouTube içerik üreticisiyim.
Kral niye ışınlanıyordun ya?
Ne oldu?
Niye ışınlanıyordun ilk, ilk üç fight'ta?
Ee, oyunun yarısında da hatta fark etmişsindir. Sonlara doğru internetim gitti ya. Benim internet aşırı kötü.
Fark ettim.
Ee, normalde aslında YouTube içerik üreticisiyim. Şu an seninle güzel bir video çektik. Rabia ablayla da güzel bir video çektik. Bunu iznin olursa paylaşabilir miyim?
Allah Allah, kaç takipçin var? Kaç takipçin var?
Şu an bin ol, yeni bin olduk abi YouTube'da.
Hmm, TikTok kullanıyorsun değil mi?
TikTok'ta kullanıyorum, evet.
Tamam kanki, paylaşabilirsin, sıkıntı yok da.
Ne oldu?
O aldı iki farkla. Sonlara doğru kapattım farkı da.
Sonlara doğru evet bayağı iyi oynadı. Bu arada ikinize de güzel bir video çektik. Abiye söyledim şimdi. Abla e, eline koluna sağlık. Bu videoyu yarın paylaşabilir miyim?
Paylaş. Fark etmez. <laughs> Nasıl sen nasıl
Tamamdır.
YouTube kanalını bile falan.
Ne ne?
Oğlum ben ölüyorum ben burada, senin haberin yok.
Neyse ama ben sana M dört değil değilim ya. Normal.
Ama iyi oynadı yani. İyi oynadı. İnşallah bir ara sağlıklı bir zamanında gel atarız.
Abi bu benim bu benim bu arada çok kötü olduğum zaman biliyor musun? Ben bir aralar çok daha iyi oynuyordum ve şu an günde en fazla yarım saat oyun oynuyorum.
Sanki herkesin prime zamanı vardı. Herkesin prime zamanı vardı.
Evet, kesinlikle. Arkadaşlar neyse bu, bu kısımları boş verelim. Ben videoyu kapatayım. Bu arkadaşlarla güzelce oynayayım. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi falan unutmayın. İ- ke- e, Ben videoyu nasıl kapatıyorum? Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.